Smash. Smash Yavru güzeldi.
Hepinize mi?
Challenge yapıyoruz. İçinden şimdi ben yiyorum.
Ama bir ısırık alacaksın ha.
İçinden.
Boş çıkarsa kaybediyorsun.
Tamam, bir sürü.
Dolu mu çıktı?
Dolu.
Bana tamam, onu yiyebilirsin artık, ye. Bana da dolu. Hepsi dolu çıkarsa şaşarım artık.
Ne yiyorum? Dolu.
Aa. iki bir, iki bir gidiyoruz. Ben de alırsam iki iki olacak. Ya! Boş çıktı.
üç sıfır. Ay üç. üç iki.
Hayır. iki iki bir.
Niye başlıyor dolu?
Ya üç iki. üç üç.
Dolu değil.
üç üç.
Oğlum ya. Dolu.
Oğlum adama bir tane boş çıkmıyor mu? Berabere gidiyoruz ha. Belki de dolu çıktı.
Dolu mu?
He.
Çünkü
Kırılmış.
dolu. Ama hep dolu çıkıyor.
Dolu. beş beş. Kaç tane kaldı?
Dolu.
Bir tane kaldı.
Ben onu bana.
Aa, sen kullandın.
Tamam, niye?
Şimdi sıra bende. İşte boş çıkarsa sen kazanıyorsun.
Niye?
Dolu berabere bitti.
Ve arkadaş.
Video bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.